Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, sıdk ile kezb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-ı şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz gene Müseylemetül Kezzab olan, yalancı olan, şizofren, hasta birilerinin projeleri olan sahte Mehdilerden bir Mehdi olarak kabul edilen YouTube'da Hilafeti Muhammediye diye bir sayfa açmış. Orada Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıf ve niteliklerini verdiği Mehdi'nin bayraklarının birer emprimede baskılarından, yani tabiri caizse iki tane baskısı iki beze o resimleri basmış, gelmiş arkasına koymuş insanlara kendisinin Mehdi olduğunu, onları kurtaracağını, Şam'da zuhur edeceğini uyduruk uyduruk şeyler söylüyor. Hatta kendi YouTube kanalında sabitlediği bir şeyde kendi vasıf ve niteliklerini de Şia'nın bütün uydurma hadislerini, Şia'nın uyduruk muyduruk rivayetlerini almış, kendisine yaftalamış. Omuzlarım böyle, sırtım böyle, şuramda ben var, buramda şu var, uyluğum böyle, puyluğum böyle, kendisini abartıp abartıp duruyor ve kendisine Allahu Teala'dan 2019'da vahiy geldiğini, Allah tarafından kendisinin seçildiğini ve görev başına getirildiğini bir Nebi ve Resul gibi ve bu insan kalkmış kendisini insanlar içerisinde, toplum içerisinde Muhammed Mustafa Mehdi olarak takdim ediyor ve insanları aldatarak onları bir noktada kredi çekmeye, faiz ile, bak faizden, kredi, bankalardan kredi çekip faizini ödememelerini, kredilerini ödememelerini, parayı getirip kendisine vermelerini, onun da bunu Allah yolunda kullanacağını iddia ederek insanları aldatıp kandırdı, bilinen bir gerçek ve hakikat. Onun için kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse biz biraz bu meseleyi ele alacağız. Gerçekten bak ben size şunu söyleyeyim. Birazdan biz dersi işlediğimizde de göreceksiniz. Mehdi Aleyhisselam'ın özellikleri bellidir. Mehdi El-Medine'de dünyaya gelecek. Bugün Medine ve Mekke kelimesi nasıl ki insanların ikizleri doğuyor, Hasan Hüseyin koyuyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün rivayetlerinde ve hadislerinde El-Medine ve Mekke beraber zikredilir. Biri Mescid-i Nebevi'nin Peygamber aleyhissalatü vesselam metfum olduğu, haram kabul ettiğimiz Medine-i Münevver. Bazı cahil ahmaklar diyorlar ki ya aslında Medine'nin ismi Medine değil. Medine'nin ismi İslam öncesi Yesrib'ti. Kan koktuğu için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından değiştirilmiş. İsmi Medinetul Münevver, şehirlerin en temizi, en pakı anlamına gelen El Medine şehri olarak zikredilir. Ve dünyada El Medine denildiği zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret ettiği, orada vefat edip medfun edildi. Orada Bedir'in, Uhud'un, Hendek'in ve nice savaşların vuku bulduğu o coğrafyadan bahsedildiği açık ve nettir. Ama şarlatanlar, yalancılar, şizofrenler, kendisini Müseylemetül Kezzab olup kendisini Mehdi olarak bize zikreden alçaklar, beyni ve akılları eksik olanlar kalkıp ne diyorlar? Diyorlar ki ya Medine büyük şehir demek. Eğer büyük şehir diyorsanız dünyada 300 tane büyük şehir var. Niye İstanbul diyorsunuz? Çünkü İstanbul'la alakalı tek bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'a gelip yerleşeceğini ve buradan zuhur edeceğine dair tek bir delil yok. Tek bir rivayet yok. Hazreti Mehdi'nin öncülerinin Konstantin'i tekbirlerle fethedeceği, bunun Müslüman muvahhid Kürtler tarafından yapılacağını, öncülük edeceklerini, bunun içinde Arabı, Kürdü, Türk'ü, bütün Müslüman toplumların olacağı bilinen bir hakikat. Mehdi İstanbul'u fethedecek. Mehdi İstanbul'da zuhur etmeyecek. Bunu Adnan Oktar ve birkaç şarlatan ortaya attı. Bizim sahte Mehdiler de buna tutuştular ve kendi nefislerine göre, ipi kendilerine göre çektiriyorlar. Onun için öncelikle şunu söyleyeyim. Mehdi Aleyhisselam Nebi değildir, Resul değildir. Kendisine asla vahiy gelmez ve asla Allahu Teala ona herhangi bir şekilde ona böyle bir görevi yüklemez. Bu bilinen bir hakikattır. Nitekim Kur'an'da Ahzab suresi 40. ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ma kana Muhammedun eba ahaddi min ricalikum. Muhammed sizin içinizden hiçbir kimsenin babası değildir. Velakin Resulullah ve hatamen nebiyyine ve kanallahu bi kulli şeyin alima diyor. O fakat o Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi en iyi bilendir. Nebinin sonuncusu demek kardeşlerim. Son kendisine vahiy, Allahu Teala'nın kendisine vahiy dediğimiz, yani Allahu Teala'nın emir ve görev verdiği son insandır. Yani Muhammed Aleyhissalatu vesselam'dan sonra Hiçbir görev almış bir kimse gelmeyecek. Ama ben bakıyorum bir taraftan Osman Aydoğdu, bir taraftan Mustafa Çubuk. İkisi Mehdilik iddia ediyor, ikisi tiyatro yapıyor, ikisi etraflarında 30-40 tane cahil, ilimsiz insan toplamış. Ama Mehdi'nin en büyük alameti o devrinin en büyük alimidir, Arap'tır. El-Medine şehrinde doğacak, Mekke'de zuhur edecek, ulema zorla ona biat edecek, zorla onu İslam'ın başına, ümmetin başına lider olarak getirecek. Bizimkiler Twitter'dan, YouTube'dan, Google'dan, oradan buradan Mehdiliklerini ilan ediyor. Ben seçildim, Allah bana emir verdi. Hücum, Allahu Ekber, bir sene sonra Şam'a, bir sene sonra Urfa'ya, bir sene sonra oraya akınlar başlatacağız. Bütün dünya yönetim ve devletlerini bize devredecekler diyor. Eğer yiyorsa buyursun Kemalist sisteme gitsin, desin ki ben Mehdi'yim. Layık ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti eğer ona yetki ve görev veriyorsa bütün dünyayı sulh ile ele geçirecek ki bu sıkar onu. Onun için kardeşlerim, ayet-i kerimede açık ve net olarak Ahzab 40. ayet-i kerimede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kimseye vahiy gelmeyeceğini, Allahu Teala'nın hiçbir beşeri görevlendirmeyeceğini, İsa aleyhisselam gökten melekler dış indirecek ama Mehdi aleyhisselama en ufak bir vahinin, en ufak bir haberin geleceği yok. Bununla alakalı böyle uydurma hadislerin çoğu Şii kaynağıdır. Şia'yı bilmiyorsanız gidin benim YouTube kanalımda Şia'nın iğrençlikleri ve çirkefleri, Şia'nın hadis uydurma sanatındaki profesyonelliğini oku, öğren. Çünkü bu adam kendisiyle alakalı kendi vasıf ve niteliklerini verdiği, işte ben şu özelliğimle Mehdi'ye benziyorum, bu özelliğimle omuzlarım şuram. Adnan Oktar da geniş ceket, bilmem neli ceket giyiyordu ki omuzları geniş gözüksün. Diyordu ki evet benim ismim de bu, benim ismim de bu. Yani ben diyemem dersem ben Mehdi olmam, siz söyleyin diyordu. E bari siz de öyle. Sizinkiler hemen YouTube'da, internette yayın yapıyorsunuz. Mehdilik iddiasında bulunuyorsunuz. Sonra size inanmayanlara ana avrat sövüyorsunuz. Yok böyle bir şey. Onun için kardeşlerim bir sefer daha size şunu anlatmak istiyorum. Birincisi, Hz. Mehdi nereden çıkacak? Hz. Mehdi nerede doğacak? Hz. Mehdi'nin çıkış noktası neresidir? Bunu size anlatmak istiyorum. Allah rızası için bu videoyu özellikle bu yalancı bu Süfyanlara, bu yalancı Müseylemetül Kezzab, şizofren ruh hastası Mehdilere, birileri onların peşinden gidenlere bunu izlettirsin, dinlettirsin. Bakın diyor ki hadisi şerifte bunu Ebu Davud'un Sünne'de sahih rivayetlerle 6-7 aylık kanaldan verdiği rivayette Medine halkından olan Mehdi. El-Medine halkı dediğimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şehridir, El-Medine'dir. Hiçbir İslam alimi Medine dışında bir şehirden bahsetmemiştir. Sadece Şia'ya göre Gerçek Mehdileri 1250 yaşındadır. O Mehdi gaybet Mehdi'dir. Kendisi Samara'da bir bodroma girmiş. O günden beri hala orada eşek bağlıyorlar. Diyorlar ki Mehdi bu delikten çıkacak. Sonra gaybette şu anda yani istirahatte, zamanı gelince o mağaradan çıkacak ve bu eşeğe binip Mekke Medine'ye gelip fetihlerde bulunacağını söylüyor. Bir de bizim Türkiye'nin şizofrenleri, biri Tokatlı, biri Kayserili, biri Sakaryalı, biri İzmitli, biri İzmirli, biri oradan buradan, biri de orada sövüyor, biri burada sövüyor. Onun müritleri iftira, komplo, kumpaslar ortalıkta kol geziyor. Bunlar diyorlar ki Mehdi İstanbul'da zuhur edecek. Varsa bir deliliniz hodri meydan getirin. Getirmiyorsanız yalancısınız. Aşağılık birer şeytanın şetmettiği uşaklarısınız. Zaten bu Mustafa Çubuk denilen Süfyan kesinlikle cifir ilmi dediğimiz sihir ve büyü ilmiyle uğraşıyor. Hatta Erol Tangut dedikleri ve 33,5 sene hapis cezası almış, onlarca kadına tacizde bulunmuş, onlara sahte nikahlar kıyıp onların ırzına geçmiş bir insandan sihir, büyü, cifir ilmini öğrendiğini, onun kitaplarıyla bunları yaptığını herkesçe malumdur. Yani Allah rızası için siz daha İslam hukukunu bilmiyorsunuz, siz daha şeriatı bilmiyorsunuz, siz daha helal ve haramları bilmiyorsunuz. Kalkmış diyorsunuz ki insanlığın kurtuluşu, bütün dünyayı kurtuluşa götürecek olan biziz. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine halkından olan Mehdi Mekke'ye gidecek. Mekke halkından bir kısım ulema ona gelecek ve o istemediği halde ona mutlaka biat edilecek. Biat edilecek yer, Mehdiliğinin ilan edileceği nokta Kabe-i Muazzama bir hac ayında, Zilhacc ayında tabiri caizse Arefe günü rükün ile makam arasında ümmet ona biat edecek. Ona biat eden dünyanın dört bir yanından oraya gelmiş olan ulemadır. Allah onların kalbine oturtacak. Onlar bunun o dönemin en büyük alimi, en zahidi, en abidi Mehdi Aleyhisselam'a Mekke-i Mükerrem'de biat edecekler. Ne İzmit'te, ne Sakarya'da, ne İstanbul Esenyurt'ta, ne Bağcılar'da. Kesinlikle kesinlikle bu Türkiye'den çıkan her Mehdi yalancı bir Süfyan Müseylemetül Kezap'tır. Velev ki Osman Aydoğdu, velev ki Mustafa Çubuk denilen cifirci, kahin adam. Hiç fark etmez, hepsi aynıdır. Hazreti Ali'den rivayet olundu. İmam Navi diyor ki Mehdi Medine'de doğacak. El Medine şehri, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin defnedildiği şehirde doğacak diyor. Peki İstanbul'da aynı keza tabiri caizse Tokat'ta veya Sakarya'da doğacağına veya başka illerde doğacağına dair bir rivayet duyduk mu? Biz uyduruk bir hadis bile duymadık be mübarekler. Siz nereden buna kanaat ediyorsunuz? Aynı keza Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan, Ehli Beyt'tendir, seyittir. Peygamber soyundandır, seceresi, senedi her şey mevcuttur. Yani herkes biliyor ki o Resulullah'ın Kureyş'inden, Ehli Beyt'indendir, Fatma'nın çocuklarındandır ve çok garip bir şey. Türkiye'de seyitler sadece Kürtler içerisinde var. Türk halkı içerisinde, Türkler içerisinde seyitlik müessesesi çok zayıftır. Bugün Türkiye'de var olan bütün seydalar, bütün seyitler, bütün ulema Kürt kökenli, Doğu kökenlidir. Ama burada bizim kendisini Mehdi ilan eden sonra yalandan da bir seyidiz ayağına yatan çakallar hepsi biliyor ki hiçbiri seyit değil, peygamber soyundan değil. Adamlar düpedüz %100 Türk yani. Ve Orta Asya'dan Anadolu'ya gelmişsiniz ve hiç Resulullah Aleyhisselatü Vesselam soyuyla bir bağınız bile yokken kalkıp insanlara yalandan diyorsunuz ki biz seyidiz. Bu çakallık, yalan, bu münafıklıktan başka bir şey değil. Çünkü yalan, dolan, hile, desise bunlar çok çirkin şeyler. Ya birincisi hangi Mehdi Allahu Teala'nın haram kıldığı faizi cemaatine emredecek, diyecek ki gidin davamız için para lazım, Mehdi'nin zuhuru için mutlaka para lazım ve gidin bankalardan kredi çekin, sonra bu kredi ödemeyin, bu faizli, iğrenç, çirkin, haram parayı getirin, davamız Mehdiyet'in yükselmesi, dünya iktidarı için kullanalım der. Bunu söylüyorsa ancak bir şarlatan, bir yalancı söyler. Bunu başka kimse söylemez. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'un 4284 hadis numarasıyla Mehdi kızı Fatma'nın çocuklarından ve benim ehli beytimdendir diyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak Mehdi Aleyhisselam'ın peygamber soyundan olduğunu söylüyor. İsa Aleyhisselam'a indiğinde Hazreti Mehdi çıkmış olacak. İsa Aleyhisselam indiğinde Mehdi Aleyhisselam çıkmış olacak. Bugün Hatay'da, İskenderun'da depremler oluyor ya, işte orası Amik Ovası'dır ve ta Dabık dediğimiz Elbab, Suriye'deki Elbab'a kadar orası işte Mehdi Aleyhisselam'ın Hazreti İsa Aleyhisselam'la beraber Mescid-i Beytül Mekdis'ten, Mescid-i Aksa'dan, İlya'dan hareket edip Dabık'ta Deccal'le karşılaşıp Deccal'i öldürüp oradan da ta Roma'ya kadar Konstantin, İstanbul her yeri fethedecekleri süreç burada başlıyor. Ama bizimkiler burada Mehdiliklerini ilan ediyor. Birincisi bakın kardeşlerim, çok önemli bir husus size söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin zuhurundan kıyametten önce depremler ve zelzeleler artıp artıp duracak. Yani zelzelelerin olması Mehdi'nin geliş alametidir. Mehdi'nin çıkış alameti değildir. Mehdi'nin döneminin yakın olduğunu gösteren alametlerdir. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın bir dönemde zelzeleler artacak. Zelzelelerin başı sonu belli olmayacak ve çok korkunç bir durum ve üzücü bir durum. Bugün Anadolu coğrafyasında özellikle Türkiye'de 11 ilde deprem ve zelzeleler oldu. Bu sahtekar Süfyanlar, Müseylemetül Kezzaplar sanıyorlar ki bu onların iş çıkış alametidir. Hayır.
Bu daha Mehdi'nin çıkmadığını işaretidir. Çünkü Mehdi yeryüzüne geldiğinde yeryüzünde sulh, depremler, doğal afetler duracak. Yeryüzünde hak ile batıl son karşılaşmasını yapacak. Hak galip gelecek, batıl zail olacak. Yeryüzünde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemdeki şeriat devleti yeniden kurulacak. Demokratik Türkiye'den tutun, Mısır'daki Firavuni Sisi devletlerinden, Suudi'deki saltanat ve krallıktan, Dubai'deki emirliklere kadar hepsini alaşağı edecek. İran'daki Şii yönetimi de yıkacak. Azerbaycan'dan ta Türkiye Cumhuriyetleri, Yakutistan'a, Moğolistan'dan Çin'e, Doğu Türkistan'a, oradan Hindistan'da İslam'ın hakim olduğu Endülüs'ten Roma'ya kadar her yeri fethedecek. Allah'ın şeriatını ve Peygamber aleyhissalatü vesselam sancağını İlya'da yükseltecek. Mübarek sen gitmişsin baskıda iki tane üç tane bayrak çıkarmışsın, diyorsun ki Mehdi bayrakları kaldırdı. İnsanların zekası olsa, insanlar akıllı olsa, insanlar biraz ilmi olsa bilirler ki bunun baskı eseri olduğunu, bunun peygamber bayrağı olmadığını bilirler yahu. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bayrağını Mehdi aleyhisselamın kendisi çıkaracak. Mehdi aleyhisselam çıkaracak ve ümmet onun peşinden gidecek. Onun için Resulullah aleyhissalatü vesselam ne diyor? Hazreti Mehdi'nin adı Muhammed, babasının adı Abdullah'tır. Senin adın Mustafa, babanın adı İsmail'dir. Sen gerçi öyle diyorsun. İşi bandıra bandıra, sulandıra sulandıra, işte efendim ismi ismime, babasının ismi soyuma, yani benim dedelerimden birine benziyor diyerek milleti aldatıyorsun. Zaten ilmi olan senin bu yalanlarına kanmaz. Resulullah Efendimiz soyundan, yani Hazreti Fatma Aleyhisselam'ın evlatlarındandır. Bu açık ve net olarak diyor. Hatta başka bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'da söyledi. Allahu Teala kıyamet kopmadan önce ehli beytimden birini yaratır ki ismi benim ismim, babasının ismi benim babamın ismidir. Ondan önce dünyada zulümle doluyken, doğal afetler, belalar ve musibetlerle doluyken o yeryüzüne sükunet, adalet ve muazzam bir düzen getirecek diyor. Ebu Davud'da geçen rivayet. Maalesef mübarekler siz zuhur etmişsiniz. Ortalık depremden geçirilmiyor. Ekonomik krizlerden geçirilmiyor. Musibet belalar gökten üstümüze yağıyor. Demek ki siz Müseylemetül Kezapsınız. Bize rahmet değil azap getiriyorsunuz. Bunun farkında değilsiniz. Bu toplum azmış, kudurmuş, siz onları daha beter küfre götürüyorsunuz. Hele Osman Aydoğdu'dur nedir? Kalkmış kendi cemaatine demiş ki Allah bize vahyetti. Artık Mescid-i Haram'ı bırakın, Kabe'ye dönmeyi bırakın. Mescid-i Aksa'ya Yahudilerin emri üzerine oraya dönün, oraya ibadet edin diyor ya. Ve bu aptal, akılsız beyinsizler. Ya Rabbi bizim içimizdeki bu beyinsizler yüzünden bari bizi helak etme. Ya Rabbi biz sana karşı bir isyanda bulunmadık. Bu azmış beyinleri ve akılları birilerinin ipoteğine vermiş olanlar yüzünden bize azap etme ya Rabbi. İşte bunlar Kalkmış hepsi Mescid-i Aksa'ya yöneliyor ve namaz kılıyor. Hepinizin namazı bozulduğu gibi dininiz de elinizden gidiyor. Kendi elinizle vahiy dini tahrif edip Allah'ın şeriatına ihanet ediyor, teşri edip küfür ve şirke giriyorsunuz. Ya Rabbi sen nasıl insanlar nasıl akıllarını yitiriyor, ipoteke verip kendilerini şarlatan ruh hastalarının peşine saldırtıyorlar. Sonra da onların uydurduğu dini de İslam sanıp bununla kendilerini övünüyorlar. Sonra da salavat getirip peygamberin yolunda olduklarını söylüyorlar. Allah bizi korusun. Nasıl bir dünya? Onun için Ebu Davud'da geçen sahih rivayette Medine halkından olan Mehdi Mekke'ye gidecek. Mekke'nin illeri gelen ve oradaki ulema onu zorla biat edecek ve ona rükün ile makam arasında biat edilip halife seçileceği açık net olarak bildiriliyor. Nitekim Tirmizi'de geçen bir rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana söylüyor Mustafa Çubukçu, sana söylüyor Osman Aydoğdu. Diyor ki hepsi Allah'ın peygamberi olduğunu, Mehdi olduğunu, Allah'tan haber aldıklarını söyleyen 30'a yakın Süfyani Deccal ortaya çıkacak, türüyecek kıyametten önce, Mehdi'nin çıkmasından önce. Siz hiç dikkat ettiniz mi? Siz Mehdi olsaydınız bu kadar uydurukçu çıkmazdı. Çünkü Mehdi döneminde onlar biter. Ondan önce çıkacaklar. Onun için hiçbiriniz Mehdi değilsiniz. Hepiniz birer Süfyan, birer Müseylemetül Kezzab, birer hilebaz, birer şeytanın dokunduğu cifir ilmiyle amel eden, sihir ve büyüyle uğraşan alçak insanlarsınız. Başka bir şey değilsiniz. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İmam Suyuti diyor ki Muhammed ümmetinin en hayırlısı ve sizin zorlukları gideren veliniz olan kimseye katılın. O Mekke'dedir. O Mehdi'dir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İstanbul'dadır Mehdi'dir demiyor. Dikkatinizi çekerim. Onun için kardeşlerim Mehdi'nin çıkış yeri Medine'dir. El Medine'dir. Bilinen Medine'dir. Peygamber şehridir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o beytimdendir. İsmi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ismi Muhammed'dir. Muhammed Mustafa değildir. Muhammed'dir. Doğuştan Muhammed'dir. Ve babasının ismi Abdullah'tır. Hicret edeceği, yani hicret edeceği yer Beytül Mekdis, Kudüs'tür diyor İmam Suyuti'de geçen rivayette. Peki gelelim Mustafa Çubuk denilen adama. İsmailoğlu Tokatlı İzmit'te Mehdiliğini ilan etmiş. Bütün ilimsiz insanlar onun hakkında ileri geri olan, ilmi olmayan tek bir alim yanında yok. Yok İmam Hatip mezunları varmış, yok emekli imam varmış. Ya rant varsa, menfaat varsa, çıkar varsa, vaat varsa her türlü şarlatan bir yerde toplanır. Size ben bir şey söyleyeyim mi kardeşlerim? Vallahi billahi tallahi bugün şeytan gelsin, devlet kursun, kendisine binlerce alim bulur. Binlerce kendisine biat edecek şarlatan bulur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Deccal çıktığı zaman benim ümmetimden 70 bin başı sarıklı alim ona biat edecek, onunla hareket edecek demiyor mu? Hatta diyor ki alimler böyle daha imanlı olanlar diyecek ki ya siz bu kafirin yanında ne işiniz var? Diyecekler ki biz nemalanıyoruz, çoluk çocuğumuzun rızkını oradan tedarük ediyoruz. Sonra Allah'ın azabı hepsine sirayet eder diyor.